Herkese merhaba. Bugün oldukça ilginç, hatta bir o kadar da tartışmalı bir konuya dalıyoruz. Genel kabul görmüş tarihe adeta meydan okuyan bir kaynağın iddialarını mercek altına alacağız. Hadi gelin, bu metin bize neler söylüyor, yakından bakalım.
Ve işte bu incelemenin tam kalbinde yatan o kışkırtıcı soru. Bu metin Kürt kelimesinin etnik bir kimlik mi, yoksa aslında bambaşka bir anlama gelen tarihsel bir ünvan mı olduğunu sorguluyor. Bütün tartışma da buradan başlıyor zaten.
Peki, bu kaynağın temel tezi ne? Aslında oldukça çarpıcı. Diyor ki, tarihsel olarak Kürtler için kullanılan ekrad kelimesi, etnik bir kökeni değil, belirli Türk gruplarına verilmiş bir ünvanı ifade eder. Metnin bütün argümanı işte bu temel üzerine kurulu.
Peki, Ekrad kelimesi bu kaynağa göre ne anlama geliyor tam olarak? Şöyle açıklıyorlar. Bu bir halkın adı değil, daha çok bir yaşam tarzını, bir sosyal statüyü anlatan bir etiket. Yani bir kan bağından çok bir durumu tarif eden bir sıfat gibi.
Yazar bu iddiasını bir de dil bilimsel bir kökene dayandırmaya çalışıyor. Şöyle bir zincir kuruyor. Her şey İskitli kaçak anlamına gelen kerat ya da kerrat kelimesiyle başlamış, zamanla bu kelime seste bir değişime uğrayıp ekrat olmuş ve bu grupların kökeni de aslında İskit Türklerine dayanıyormuş.
Ve bu iddia bizi çok daha eskilere, ta Part İmparatorluğu'na kadar götürüyor. Kaynağa göre bu soy doğrudan doğruya İran'daki Part İmparatorluğu'nun kurucuları olan İskit Türklerine bağlanıyor. Yani kelimenin kökenini antik bir imparatorluğun kurucularına dayandıran çok iddialı bir bağlantı bu.
Tamam, köken hikayesi bu şekilde iddia ediliyor. Peki o zaman bu ünvan tarih boyunca ne gibi anlamlar yüklenmiş? Şimdi metnin bu kelimeye tarih içinde atfettiği anlamlara bir bakalım.
Yazar bu argümanını güçlendirmek için bakın hangi tarihsel referansları veriyor. 11. yüzyıldan başlıyor, 19. yüzyıla kadar uzanıyor ve iddiaya göre farklı metinlerde ekrad kelimesi sürekli olarak olumsuz anlamlarla eşleştiriliyor. Hırsız, soyguncu, eşkıya.
İşte bu iddiayı en çarpıcı şekilde özetleyen alıntılardan biri de bu. Kaynağa göre 11. yüzyılda Celalettin Harzemşah'a atfedilen bir metinde Ekrad kelimesi aynen bu şekilde doğrudan olumsuz anlamlarla tanımlanmış. Bu, yazarın argümanının temel direklerinden biri.
Ama iddialar sadece yazılı metinlerle sınırlı değil. Kaynak, görsel bir kanıt olarak Frank Feller'in bir tablosuna da dikkat çekiyor. Gelin şimdi yazarın bu tabloyu nasıl okuduğuna bakalım. Peki bu tabloda ne var? Kaynağın yorumuna göre Türkmen ve Yörük kadınlarını kaçıran iki Kürt atlıyı ve onları kovalayan süvarileri görüyoruz. Yazar bu tasviri bu grupların o dönemde toplum düşmanı olarak algılandığına dair bir kanıt olarak sunuyor.
Gelin bu noktada iki görüşü net bir şekilde karşılaştıralım. Bir tarafta genel kabul görmüş anlayış var, Kürtler kendilerine özgü dilleri ve kültürleri olan ayrı bir etnik gruptur. Diğer taraftaysa incelediğimiz bu metnin sunduğu oldukça radikal tez duruyor. Kürt diye bilinen halk aslında Türklerin bir koludur. Peki yazar bu kadar iddialı tezleri kimlere dayandırıyor? İşte atıfta bulunduğu bazı tarihçiler, Mesudi, İbnül Esir ve Şerefhan gibi Orta Çağ İslam tarihinin önemli isimleri. Ve işte belki de metnin en net, en güçlü iddialarından biri geliyor. Kaynağa göre hem Mesudi hem de İbnül Esir eserlerinde gayet açık bir şekilde Kürtlerin aslında Türk olduğunu yazmış. Bu tarihsel kayıtların oldukça farklı bir yorumu tabii ki.
Hatta daha da spesifik bir örnek veriyor kaynak. Şerefhan'ın ünlü eseri Şerefname'ye işaret ediyor ve diyor ki Şerefname'de Çemişkezek bölgesinde, yani o dönem Kürdistan olarak bilinen yerde yaşayan halkın aslında Karakoyunlu Türkmenleri olduğu yazılıdır.
Yazar bu argümanı bir adım daha ileri taşıyor ve işin sadece kelime anlamıyla kalmadığını, sosyal hayata da yansıdığını iddia ediyor. Öyle ki bu olumsuz algı nedeniyle köle pazarlarında bile Kürt olarak anılan kişilerin değersiz görüldüğü ve kimsenin onları satın almadığı öne sürülüyor. Ve işte tam bu noktada metin tarihsel iddialardan çıkıp günümüz siyasetine ve komplo teorilerine doğru bir vites artırıyor. Yazar bu tarihsel gerçeklerin bilerek ve isteyerek örtbas edildiğini ve bunun arkasında günümüzün kirli siyasetinin yattığını öne sürüyor. Buradan itibaren kaynak bir dizi ciddi soru ortaya atıyor. Unutmayalım, bu sorular bizim değil, doğrudan metnin kendisinin sorduğu sorular. İlki, yazar Turan Dursun bu konuları açığa vurduğu için mi öldürüldü? Sorular devam ediyor. Yazar, gazeteci Uğur Mumcu ve yazar Mehmet Şerif Fırat suikastlarını da bu örtbas etme zincirine dahil etmeye çalışıyor ve onların da bu yüzden öldürülmüş olabileceğini ima ediyor.
Ve son olarak eski Cumhurbaşkanlarından Turgut Özal'ı da bu denkleme katıyor. Özal'ın Fransızca yazdığı bir kitabın neden Türkçe'ye çevrilmediğini sorarak bunun da bir tesadüf olmayabileceğini ima ediyor.
Yani toparlayacak olursak, kaynağın anlattığı hikaye şu. Bir kelime alınıyor, anlamı tamamen değiştiriliyor, tarihi karartılıyor ve yazara göre bunun etkileri dalga dalga bugüne kadar geliyor. Tüm bu anlatıyı bir kenara koyduğumuzda, yani kaynağın iddialarını ne onaylayıp ne de reddederek kendimize sormamız gereken daha büyük bir soru kalıyor aslında. Bir kelimenin tanımı bugünkü kimliğimizi nasıl şekillendiriyor? Gerçekten de kelimeler tarihi yeniden yazabilir mi? İşte bu üzerine düşünmeye değer.